Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün sizlerle düzgün bir motif nasıl örülür onu paylaşmaya çalışacağım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz ipimi kullanacağım. Kartopu Baby One kodu da üzerinde yazıyor arkadaşlar. Bu rengi beğenirseniz sizler de alabilirsiniz. Hemen sizlere tığ numaramı da göstereyim. Tığ numaram 3,5. 3 ile de örülebilir. Ben biraz tok tok dursun diye 3,5 numarayla öreceğim. Hiç kaybetmeden motifimi nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Dikkatle dinlemenizi rica edeceğim arkadaşlar. Birkaç tane püf noktası var. Onları uygularsanız çok güzel motifleriniz olacaktır. Tam kare şeklinde çıkacaktır. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Hiç bilmeyenler için bile yavaş yavaş anlatacağım. Rahatlıkla örebilirsiniz. Bu şekilde başlangıç ilmeğimizi oluşturduk. Üzerine 5 adet zincir çekeceğim. Bu zincirlerle bir halka oluşturacağım. Sihirli halka da yapabilirsiniz. Fakat ben bu tarz çalışmalarda sihirli halkayı çok sağlam bulmuyorum. Açılıyor gibi hissediyorum. O yüzden sağlam olsun diye bu şekilde 5 adet zincir çektim. Şimdi de bu zincirimizi birleştireceğiz. Çekmiş olduğum ilk zincire battım. Gördüğünüz gibi ipi aldım ve ikisinin içerisinden kaydırarak birleştirdim. Minik bir halka oluşturduk. Bunun üzerine çalışacağız. 3 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen yanına ikili trabzan yapmaya başlayacağım. Tığa ipimi aldım, boşluğa battım, bir ilmek çıkartıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tanesini bir öreceğim. İki ilmeğimi de bir örüyorum. Bu ikili trabzan. 3 zincir çekmiştim, onu bir saydım. İkinciyi yaptım. Bu ikili trabzanım da üçüncü oluyor arkadaşlar. 3 tane yan yana yapmış oldum. Hemen zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2. Aynı şekilde ikili trabzanlardan yapmaya devam edeceğim. Bu gördüğünüz ipi de içinde yürüteceğim ve temiz bir şekilde kaybedeceğim. Bakın ikili trabzanlarıma devam ediyorum. 1, Bu 2. Son bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. O ipi de gördüğünüz başlangıç ipimi de arada ilerletiyorum. 3 tane oldu. Yine arada 2 adet zincir çekip bir 3 tane daha yapacağım. Yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar ki hiç bilmeyenler bile rahatlıkla örsün. Bakın hala ipimi aradan ilerletiyorum. En son başlangıç ipimi keseceğim, temizleyeceğim. Zincir çektiğim için, yani sihirli halkayla başlamadım. Rahatlıkla kesebiliyorum böyle durumlarda. Sihirli halkada genelde içerisinde bazı ilmeklerin içerisinde yürütme falan yapmam gerekiyor. Bu daha sağlam geliyor. Bakın yine yaptım. 2 tane de zincirimi çektim. Bakın 1, 2, 3 parça yapmış oldum. Dördüncüyü oluşturacağım. 2 adet zincirimi çektim. Yine aynı boşluğa şu ilk ikili trabzanım. Hemen bir tane daha ekliyorum. İkili trabzan ve son ikili trabzanımı yapıyorum. 3. Bu şekilde ilk halkama toplamda 4 parça trabzanlarımı oluşturmuş oldum. Bu nokta önemli arkadaşlar, dikkatle izleyelim. Normalde ikişer adet zincir çekmiştim aralara. Bu birleşim noktasını farklı yapacağız. Sadece bir adet zincir çekiyorum. Ardından 3 tane zincirle başlamıştık hatırlarsanız. 3. zincirin tam tepe noktasına batıyorum. Burada kaydırmıyoruz. İlmek çıkartıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde yapmazsanız kötü görünür arkadaşlar. Bitişi birleştirmeyi bu şekilde yapın lütfen. Ardından hemen ters çevirdim. Bakın gördüğünüz gibi bir bu tarafında bir arka tarafında çalışacağız ki motifimiz düzgün çıksın. Motifimi ters çevirdikten sonra yine 3 adet zincir çekiyorum ve ilk boşluğuma ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. 3 zincirimin yanına yine 2 tane daha ekleyeceğim ve böylece 3 tane yapmış yine varsayacağım. Çok kolay arkadaşlar. Bakın burada sadece bir zincir çekiyorum. Artık köşe noktalarda ikişer zincir, aralarda sadece birer zincir. Şimdi her köşeye de çift yapacağız arkadaşlar. Çift kutucuklar oluşturacağız. İlk kutucuğumu yapıyorum. 1, 2, 3. Kutucuk diyelim biz bunlara. Bakın bu şekilde 3 tane yan yana oluşturdum. Şimdi burada 2 adet zincir çekeceğim. Bir üst sırayı tarif ediyorum şu anda. İkinci sıradayız. Tekrar aynı boşluğa, diğerine değil, aynı boşluğa yine bir kutucuk daha yapacağım. İkili trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2 ve sonuncusu 3. Bakın köşemizi görüyorsunuz. Bir boşluğa iki tane yaptığımızda bu şekilde köşe oldu. Örüp geleceğiz arkadaşlar buradan. Aynı boşluğa bir tane daha yaptığımızda kutucuk yine buradaki gibi bir köşede orada oluşacak. Bir zincir çekiyorum ara noktalarda. Yine köşeyi yapacağım. Köşelerde de ikişer zincir çekiyoruz. Bunu unutmayalım. Zincir sayıları çok önemli arkadaşlar. Yoksa çok hoş olmuyor. Yine motifimizin şekli tam olarak oturmuyor. Bu motiflerin düzgün durmasını sağlayanlardan bir tanesi zincir sayısı arkadaşlar. Düzgün çekmek. İkincisi de her sırada bir motifimizi çevirmek, ters çevirmek. Yoksa yamuluyor arkadaşlar. Yine iki zincirimi çektim. Birinci motif trabzanım, affedersiniz trabzanım tamam. İkinci tamam. Üçüncüyü yapıyorum şu anda ve bir köşeyi daha tamamlamış oldum. Köşelerden sonra sadece bir zincir. Şimdi tekrar bir köşe daha oluşturacağım. Anlatmış olduğum şekilde motiflerinizi tamamlarsanız hiç yamuk yumuk olmayacaktır. Çok güzel muntazam motifler çıkacaktır. Videomu hiç kesmiyorum arkadaşlar ki böylece kafanızda soru işareti kalmasın. Ayrıca ilk kez yapanlar bile rahatlıkla yapsın. 2 zincir çektim. Tekrar bir kutucuk daha yapacağım. Aynı boşluğun içerisine, bu da bir köşemiz oluyor arkadaşlar. Şimdi yine birleştirme noktasına doğru yaklaşıyoruz. Bakın ikili trabzan bir tane daha ekledim. Köşemiz bitti. Bir zincir. Bakın burada başlangıç köşemize geldik. Şimdi oraya 3 tane yapmıştık. Yine bir 3 tane daha ekleyeceğim. Birinci ikili trabzanımız, 2 ve 3. Birleştirmesi aslında ilk sıradaki ile hemen hemen aynı arkadaşlar. Ben yine de tekrar bir göstereyim. Birleştirmelerde bu gösterdiğim yöntemi uygulayalım arkadaşlar. Böylece daha düzgün olsun. Nasıl yapmıştık? 2 zincir yerine bu köşede sadece bir zincir çekiyoruz.
Bir alt sırada nasıl yapmıştık arkadaşlar? Aynı yöntemi tekrar yapacağım. Üçüncü zincirime 3 adet zincir çekmiştik alt sırada hatırlarsanız. Üçüncü zincirime batıyorum. Bir adet ilmek çıkartıyorum ve bu ikisini birlikte örüyorum. Yine motifimi bakın her seferinde unutmayalım, motifimizi çeviriyoruz. Yoksa motifimiz düzgün olmuyor arkadaşlar. Şimdi yine 3 adet zincir çekerek bir üst sırayı yapmaya başlıyoruz. Çalışmamız sadece bundan ibaret fakat ben yine de biraz daha göstereyim. Ara kısımları da görmenizi istiyorum çünkü 3 adet zincirimi çektim. Yanına yeniden 2 adet ikili trabzan yapıyorum ve 3 tane oluşturmuş oldum bu şekilde. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Bakın direkt köşe kısma gitmiyoruz. Arada bir adet boşluğumuz oluştu. Bir üst sırada bu 2'ye çıkacak. Sonra 3'e çıkacak arkadaşlar. Bu boşluklara ise ikili trabzanlardan yine 3 adet ekleyeceğiz. Yapacağımız tek şey bu. Hemen onu da göstereyim. Bakın bu kısımlara birer zincir çekmiştik hatırlarsanız. Yine aynı şekilde bu sırada da aralara sadece birer zincir, sadece köşe noktalara ikişer zincir. Bakın 1, 2, 3 tane ikili trabzan, bir zincir ve yine köşe noktasındayız. Köşe noktamıza hemen başlıyorum. İkili trabzan yapacağım. İpim bölündü arkadaşlar. Bu ip bölünmelerine dikkat edelim. İpimiz bölündüğünde örgümüzün görüntüsü biraz bozuk olabiliyor. Bölündüğünde çıkartıp tekrar yapmalısınız. 2 ve 3. Bu şekilde yaptık. Şimdi tekrar 2 tane zincir. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi bu kısımda yine bir zincir çekeceğim. Bakın çok güzel bir şekilde ilerliyor. Yine bakın burada bir tane yapmıştım. Şimdi bu boşluğa da yine bir tane daha ekliyorum. 1, 2 ve 3. Bu kutucuğu da tamamlıyorum bu şekilde. Yine köşeye geliyorum. Bir zincir çekerekten köşe noktama ilerliyorum. Köşede de yine ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. 2 ve 3. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane daha ekleyeceğim arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Bakın şimdiden motifimiz ortaya çıkmaya başladı ve görüntüsü gayet temiz, muntazam, tam kare oldu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın 2 ve 3. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bakın boşluğa geldik. Bir önceki boşluğumuzda üzerine bir kutucuk yapmıştık. Bakın burada. Şimdi ikişer tane yapacağız bir üst sırada. Her sırada bu boşlukların sayısı artacak. Sadece birer kutucuk ekleyeceğiz üzerine, o kadar. Bakın şu an yapıyorum bir kutucuğumu da. Allah, ipim bölündü. Tekrar edelim burayı arkadaşlar. Temiz yapalım işimizi. Bir zincir. Bu ikinci. Bu da üçüncü ikili trabzanım. Tekrar köşe noktasındayım. Bir zincirle o kısma geçiyorum. Hemen burayı yapalım, gelelim. Videomuzu uzatmamak adına köşeyi yaptım ve geldim arkadaşlar. Buraya ikili trabzanlarımı yapacağım ve birleştirme noktasını bir tekrar göstermek istiyorum. 2 ve 3. Tekrar bir zincir ve boşluğuma 3 adet daha ikili trabzan ekliyorum. 3 tane yapmıştık arkadaşlar. Boşluğa 3 tane daha ekliyorum ki bu köşemizde ortaya çıksın. 2 ve üçüncüsü de oluştu. Nasıl birleştirmiştik bir alt sırada, yine aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Bir adet zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane zincir çekmiştim. Tepedeki 3. zincirime batıyorum. İlmek çıkardım ve ikisini birlikte öreceğim. Tekrar bir göstereyim bakın. Bu şekilde ilmek çıkardım ve ikisini birlikte ördüm. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 zincir motifimizi çevirdik. Bu taraftan çalışmaya devam edeceğiz. Bir üst sıramızdayız. Bu sırayı da biraz göstereyim arkadaşlar ki net anlaşılsın ara kısımlar. Köşeler anlaşılmıştır diye düşünüyorum zaten. Yine 3 tane ikili trabzanı yaparaktan başlangıcımızı oluşturuyoruz.
Köşe noktasının ilk parçasını oluşturduktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Bakın her sıramızda arkadaşlar artık bu boşluk sayımız artacak. Sadece bu boşluklara birer kutucuk oluşturacağız. Bakın başladım hemen ikili trabzanlarımı yapmaya. 1, 2, 3. Kutucuğumu oluşturdum. Bir zincirimi çektim. Bir sonraki boşluğa da yine kutucuğumu oluşturuyorum. Bir üst sıramızda ise arkadaşlar örgümüzü tamamlayacağız. Çevirdikten sonra bir üst sıramızda bu boşluklar 3'e çıkacak. 3 kutucuk yapacağız yani. Her sırada kutucuğumuzun sayısı artacak. Yapacağımız tek işlem bu. İpim bölündüğü için bu kısmı tekrardan düzgün bir şekilde yapmak istiyorum. Hemen ilk ikili trabzanımı yaptım. İkinciyi yapıyorum ve üçüncüyü yapıyorum. Bir adet zincir çektim, yine köşe noktasına geldim arkadaşlar. Köşe noktamızı nasıl yaptığımızı biliyorsunuz zaten arkadaşlar. İki tane kutucuk oluşturaraktan yapacağız. Arada da iki tane zincir çekeceğiz. Hemen köşe noktamın diğer kutucuğunu yaptım. Geldim ki video uzamasın arkadaşlar. Bir adet zincir çektim. Boşluğumdayım. Bu kısma ikili trabzanlarımı ekliyorum. 1, 2 ve üçüncüyü yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum ve diğer boşluğuma da aynı işlemi yapacağım. Yapacağımız işlem sadece bu kadar arkadaşlar. Bunu istediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. Her sırada farklı renkte ipler kullanabilirsiniz. Renkli iple nasıl örülür isterseniz onu da ayrı bir video olaraktan paylaşabilirim. Bana yazın arkadaşlar. Aklınıza takılan bir konu, bir soru olursa da eğer yapamadığınız bir nokta, onu bana sosyal medyalarımdan da yazabilirsiniz. Bakın köşe noktayı bir kez daha gösteriyorum. Bir zincirimi çektim. Tam köşeye tekrardan ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şu 1, 2 ve üçüncüyü yapıyorum. Hemen birleştirmeyi tekrar göstermek istiyorum. Şu bir tek zincir, köşede normalde 2 idi bakın ama birleştirmelerde sadece bir zincir çekiyorum. Üçüncü zincirimin tepe noktasına batıyorum.
Hemen ilmek çıkardım arkadaşlar ve ikisini birlikte örerekten köşeyi birleştirmiş oldum. Bakın motifimiz şimdiden ortaya çıktı. İsterseniz bu kadar yapıp küçük küçük motifler yapıp birleştirme de yapabilirsiniz. Artık tamamen yapacağınız işe göre kullanabilirsiniz. Ben dikkat etmeniz gereken noktaları size vermiş oldum. Gerisi tamamen sizde arkadaşlar. Şu şekilde motifimi bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tam kare motif ortaya çıkmış oldu. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.